Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Siber güvenlik gibi ülkenin ve dünyanın en önemli konularından bir tanesini konuşuyoruz. Ve siber güvenlikte kariyer konu başlığımız. Tabii bu başlığı seçme sebeplerimizden bir tanesi, malumunuz siber güvenlik deyince siber alemde herkes dijitalleşme, elektronik altyapılar, iletişim, haberleşme vesaire buradaki verilerin korunmasını algılıyor. Ama her zaman şu bir gerçek ki siber dünyada en önemli unsur da insan faktörü. Ve güvenliği içselleştirilmiş, güvenlik konusunda güvenlik algısı yüksek kalitede çalışan veya orada çalışan insanların yetkinlikleri, olaya bakış açısı ve yaklaşımları, prensipleri, değerleri bizim için en önemli konulardan bir tanesi ki birçok güvenlik vakasında da siber güvenlik personelinin veya işte kurumun personelinin farkındalığının az olması veya kurum personeline insider yerleştirilerek içeriden dışarıya data çıkarılması ya da içeriden destekli saldırıların gerçekleştirilmesi gibi birçok vaka ve birçok senaryoda hepimizin malumu. Bu nedenle bu sektörde çalışacak insanların hangi kriterlerde, hangi bakış açısıyla ve nasıl yetiştirilmesi gerektiği konusu önemli bir konu. Ben konuşmacılarımıza şöyle bir soruyla aslında şöyle bir gündem açarak başlamak istiyorum. Bir siber güvenlik konusunda hem şu an çalıştığınız şirketler hem geçmişte tecrübe ettiğiniz konulardan örnekler de vererek aslında siber güvenlik konusunda çalıştırdığımız personelin, sadece siber güvenlik personeli olmayabilir bunlar. Bu personelin yetiştirilmesi konusunda ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz ve sadece yetkinlik amacıyla değil de biraz daha yaklaşım, kariyer ve prensip, hayat tarzı, bakış açısı açısından ne tür kriterlere dikkat ediyoruz işe alımlarda ve bu tür organizasyonda kariyer açısından gençlere tavsiyeleriniz ne olur?
Sayın moderatörüm, değerli panelist arkadaşımız <laughs> Hasan Bey, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hazine Maliye Bakanlığı'nın Bilgi Güvenliği Daire Başkanıyım. İsmim Zeynep Nida Özdemir.
Moderatörümüzün de belirttiği gibi aslında sadece teknolojik olarak gelişim değil, kişilerin mayasının da aslında bu konuda siber güvenliğe uygun olup olmaması gerçekten çok önemli bir faktör. Siber güvenlikçi dediğimiz kişinin de aslında bütün bir alana baktığımız zaman, siber güvenlik alanına baktığımız zaman birden fazla karakter tipine uygun işler bulunabileceğini de görebiliriz. Benim ekibimden örnek vereyim. Bizim büyük bir blue team'imiz var. SOC'yi yöneten, işte güvenlik operasyonlarını yöneten. Bir de bir red team'imiz var. Şimdi red team'de çalışmak isteyen, bu tarafa yönelen kişinin karakteriyle hiçbir zaman blue team'cinin karakteri aynı olmuyor. Aynı zamanda büyük de bir uyum ekibimiz var. Compliance ekibi var. Onlar tamamen daha çok çok daha farklı, titiz, kağıt kürek işlerini seven arkadaşlar. Pentester'lar daha kendileri çalışmayı seven, biraz başına buyruk. Hani Hasan Albayıma bakıyorum. Biraz başına buyruk, biraz zor yönlendirilen ama işi sahiplendiğinde de sonuna kadar götüren, eğer gönül bağı kurduysa da hiçbir zaman bunu bırakmayan kişiler. Şimdi siber güvenlikçi olmak çoğu gencin hedeflerinden biri gibi. İnsanlar bu siyah ekranlar akacak, ben çıtır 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 bir şeyler yapacağım zannediyorlar. Ama çok da zor bir iş. Bunu yaşayan biliyor. 7/24 kendinizi bu mesleğe adamanız gerekiyor. Hizmet verme boyutu ayrı, bir de koruduğunuz gerçekten sistemler var. Gerçekten koruduğunuz sistemler var. Hazine Maliye Bakanlığı'nın sistemlerini eğer düşünürseniz gerçekten tehdit aktörlerinin her açıdan her zaman hedefinde olmuş ve olacak olan bir bakanlık. Bunu parayla, pulla, kariyer hedefiyle vesaireyle burada bir istihdam yaratmamız çok mümkün değil. Biz bunu aslında gönül bağıyla yapıyoruz biraz da bence. Onun dışında hep bu kuşaklardan bahsediliyor. Ben bir boomer değilim, X kuşağıyım ama Z kuşağıyla çalışıyorum. Beklentilerinin çok net farkındayım. Kahve makinesi gelmedi diye istifa edenlerle <laughs> çalışıyorum. Çok önemli <laughs> bence.
Evet, sadece siber güvenliği değil, kişileri, yaşayış biçimlerini, hayata bakışlarını da istihdam anlamında İK eğer bir personel yönetiyorsanız, bununla ilgili bir işiniz varsa mutlaka anlamak gerekiyor. Dediğim gibi hani hem kuşaklar birbirlerinden çok farklı, hem yöneldikleri alanlar karakterlerini belli ediyor ya da o karakterler yöneldikleri ana alanları belli ediyor. Bunun dışında da bakanlık olarak bize düşen zaten sürekli yaptığımız onları biz büyük bir BT yapısıyız ve her zaman da yeni teknolojiler ilave oluyor bizim sistemimize. Ve her biri de tabii ki siber güvenlik unsurunu da birlikte getiriyor. Siber güvenliğin, o teknolojinin siber güvenliğini düşünmek konusu da tabii ki siber güvenlikçiye düşüyor. Benim gözlemim bu da insanları gerçekten yeni şeyler görmek arzusu, yeni şeyler yapmak, yeni teknolojilere gitmek arzusu da her zaman bağlı tutuyor personeli diye düşünüyorum.